Bugün biliyoruz ki Ankara'ya sesimiz ulaştı. Bu konudaki katkılarınız için değerli basın mensuplarına tekrar tekrar şükranlarımı sunuyor, teşekkür ediyorum. BTSO'da, Bursa Ticaret Sanayi Odası'nda olağanüstü gündemle yüz yüze yaptığımız bir toplantı ile Bursa Milletvekili, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Efkan Ala, çok değerli meslektaşımız Sayın Bursa Milletvekili Refik Özen, AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan ile BTSO Başkanı İbrahim Burkay ile birlikte BTSO'nun Hizmet Ticaret Konsey üyeleriyle beraber haftalardır yinelediğimiz pandemi kaynaklı yaşadığımız sorunları aktardık. Yüz yüze aktardık bu görüşmeyi. Hizmet sektörü işletmelerinin ve çalışanların hali yangın yeri. Acilen tedbir alınmazsa hem sosyal hem de ekonomik büyük bir yıkım yaşayacağımız kesin.
Sorunlarımız çözülünceye kadar biz birlikte sesimizi duyurmaya, birlikte dayanışma içinde olmaya devam edeceğiz. Kaldığımız yerde tekrar başlıyorum. Öncelikli olarak dedik ki biz işletmeler olarak daha fazla borç stoğu istemiyoruz. İşletmelerimizi tekrar açabilmemiz için hibe desteği istiyoruz. Can suyuna ihtiyacımız var. Nisan ayında birinci pandemi dönemi aldığımız kredilerin en az 2 yıl ödemesiz ve aynı faiz oranlarıyla yeniden yapılandırılmasını istiyoruz. Haksız rekabete neden olan uygulamalara derhal son verin diyoruz. Ticaret barışını zedeleyen, adalet anlayışını yaralayan sektörel ayrıcalıklardan vazgeçin diyoruz. Son olarak baştan beri dediğimiz gibi AVM'lerde ve uçaklarda da olduğu üzere HES koduyla ve gerekli tedbirleri alarak bir an önce açılmamızı sağlayın diyoruz.